Değerli izleyenler, değerli takipçilerim, bugün çok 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 ilginç olacak. Yapacağım video e, çok ilginç olacak. Tabii bunun hemen sebebini ve konusuna gireceğim. Bugün Mart'ın on ikisi Çarşamba iki bin yirmi beş. Şimdi bu anlatacağım ve yapacağım şey yani benim için önemli ama siz de dinledikten sonra, e, bu videoyu yaptıktan sonra, seyrettikten sonra ne düşünürsünüz bilmem. Arkadaşlar, ben bu sefer bu gece gördüğüm bir rüyayı gerçekleştireceğim. Nasıl bir rüya olduğunu da anlatmam lazım tabii size. Bakın, bir tepedeyim. Yani bir dağ mıdır, nedir onu bilemiyorum. Ama bir tepedeyim, yüksekteyim. Ve bir uğultu var ki, yani ben diyeyim bir milyon, siz deyin on milyon. Öyle bir ses var ki uğultu, böyle toplanmışlar beni izliyorlar. O kadar insan yani. Şimdi ben hissettiğimi ve duyduğumu anlatacağım. Görüntü olarak bir şey yok benim rüyamda. Ve şöyle bir şey oldu. Gökyüzünde yankılı bir şekilde büyük bir güçlü ses geldi. Eşref diye. Sana bir heykel vereceğim. Bunu bir tek sen çizeceksin. Ben doğal olarak ellerimi şöyle uzattım. Bir sıcaklık yaklaştı ve o heykel avucumun içine düştü. Rüyamda bu. Bakın, bu bir rüya.
Bu heykeli inceleyeceğim ve çizeceğim. Ve şöyle kulağıma geliyor. Bu çizdiğin senin bir kerelik olacak. Bir dahasını kopya çekmeyecek. Yani başka bir kerede çizemeyeceksin. Bir kerede çizeceksin. Bu senin beynine algılandıktan sonra gözünün önünden hiç gitmeyecek. Bunun bir şartı var gitmesi için. Kağıda o hayalin önünde görünen, ellediğin o heykelin kağıda dökümünü yapıp da insanlara gösterirsen o önün gözünün önündeki hayal kaybolacak ve başka şeyler hayal edebileceksin. Eğer çizmezsem, gerçek söylüyorum, aynı hayal gözümün önünde duruyor ve başka bir şey düşünemiyorum. Gerçekten düşünemiyorum. Onu çizdikten sonra benim hayal gücüm açılacak. Gerçekten de e, gece saat dört müydü, beş miydi, o aralarda uyandım. Bir daha da uyuyamadım zaten. Bu gözümün önünde duruyor. Şimdi ben onu çizmeye çalışacağım. Bir de şu anlatıldı. Bu heykeli yapan bir çobanmış. Çobanın üç kuzusu, üç koyunu, üç ineği, üç tavuğu, üç kazı, üç tane de güvercini varmış. Bunlara çobanlık yapıyormuş. Ve bir mağarada yaşıyormuş. Bu kaç bin sene evvel olan bir şey. Onu bilemiyorum kaç bin sene evvel de. Yani çok eskiden olan bir şey. Yaşadığı mağaranın çamurlarından hiçbir, yani böyle keski, çekiç falan kullanmadan oranın çamuruyla tamamen elleriyle yaptığı bir heykelmiş ve bunu kimse görmemiş daha. Yani ben çizeceğim, siz göreceksiniz. Bu rüya, yani bak bu rüya, onu söyleyeyim önce. Ama ilginç olan şey benim gözümün önünden hakikaten gitmiyor. O rüyada ellediğim, beynime yerleştirdiğim görüntü gitmiyor. Böyle duruyor şu anda. Onu çizeceğim şimdi size. Ama bir kere çizeceğim. Bir daha çizme şansım yok. Ve bunu saklayacakmışım. Hiç kimseye, yani trilyonlar verseler bunu parayla satmayacağım.
Böyle bir rüya arkadaşlar. Şimdi bunu gerçekleştirmeye çalışacağım. Sizin e, gözlerinizin önünde bunu çizeceğim. Yani tekrar tekrar söylüyorum. Bu gerçekle bir ilgisi yok. Bu tamamen bir rüya arkadaşlar. Duyduğumu ve hissettiğimi, yani o bana heykeli veren el elime değmedi. O kadar erişilmez büyük bir eldi ki e, onun sıcaklığını hissedebildim, yaklaştı. Onun bir sıcaklığını hissedebildim. O kadar, yani başka görüntü falan bir şey yok. Onu söyleyeyim. Evet, şimdi e, ben e, ya biraz da heyecanlıyım. Gerçekten heyecanlıyım. Dur bakayım şimdi. O ellediğim şeyi, rüyamdaki ellediğim şeyi size çizmeye çalışacağım. Evet, şunu gene ben kameramı şöyle yapayım. Şuraya takayım da. İnşallah görürsünüz. Zaten çizdikten sonra gerçi düzeltince de göstereceğim de. Yerimiz burada belli. Şimdi kağıdımızı alalım. Bakın ben bu şekli bu yaşıma geldim. Böyle bir şekil ne elledim ne bir şey. Yani tamamen sadece rüyamda ellediğim bir şekil bu. Bakın kağıdım burada. Takalım. Bakalım ne olacak, ne çıkacak. Hayırdır inşallah da bakalım. Neyin nesiyse anlamadım. Bu videoyu da yani siz bilirsiniz gene ama herkesin görmesi için e, hiç olmazsa yani bir dağıtın bir şey, yani basın bile hiçbir sakınca yok. Yani basın bile e, bunu yayınlayabilir. Herkes dağıtabilir, yayınlayabilir. Hiçbir sıkıntı yok. Ama fiyat, ücret bilmem ne filan filan böyle bir şey yok. Onu da söyleyeyim. Şimdi bu çizeceğim şeyi önce gerçekten çok e, enteresan geldi. Bakın şimdi şöyle olursa dur. Yanlış bir şey çiz. Bir kere çizeceğim çünkü. Ondan sonra bir daha da yani tam orijinal kalacak. Bir daha çizme imkanım yok arkadaşlar. Şimdi şöyle bir Şöyle bir Bismillahirrahmanirrahim ya. Şimdi şöyle bakın. Şöyle bir şöyle çizgili. Şöyle çizgili. Bu şurada bir püskülü var. Bu bir ne derler ya? Yani bere mi derler? Şurada, şurada şu kadar bir önü var. Yani bu güneşlik şeyi var ya, neden küçük onu bilemiyorum. Evet, şu şöyle. Şimdi buradan şurada bir şey var. Onun ne olduğunu anlamadım. Şöyle şöyle bir şey. Bu kadar bir şey. Ama ne olduğunu anlamadım. Onu söyleyeyim. Şimdi e, bu bu kadar. E, önemli olan burada bir şey daha var. Şimdi şuradan da ineyim de şöyle, bu şurası şöyle. E, bu dur şimdi bir kere çizeceğim çünkü. Ama bunu neden şimdi tuhaf geldi? Burnu şuradan yandan görünüyor. Bakın şöyle bir burun. Yandan görünüyor ama bu gözlerin görünmemesi lazım esasında. Bir tanesinin görünmemesi lazım. Şöyle iki tane göz var. Şurası şöyle. Şimdi bu şu yanak kısmı, şuradan dur çizgiyi şaşırmayalım. Yanak kısmı sanki böyle balonla şişirilmiş gibi. Bakın şöyle. Bu taraftaki yanak da öyle. Yani sanki böyle şişirmiş dudaklarını, dudak değil yani yanaklarını şişirmiş böyle bir durumda. Ağız da arkadaşlar şöyle. Bakın şöyle. Böyle bir ağız. Sanki hani parmaklarından iki taraftan takarsın da ağzını şöyle iki tarafa çekersin ya. Öyle bir geniş böyle bir ağız. Şurada, şurada çene yok. Şurada şöyle bir şey var. Şöyle bir işaret var. Şöyle bir işaret var. Şurada. Ee, şöyle bu. Burası böyle geliyor. Ee, buradan şimdi e, önce şimdi şeyi çizeyim de dur. Yanlışlık yapmayayım. Şuradan bu geliyor böyle. El geliyor. Şöyle bir şey. Ee, şurada parmaklar açık.
Böyle sanki karnında, eli karnında duruyor. Ve şu ağız şöyle dur. Bir kere çizeceğim bunu çünkü başka bir şansım yok. Ya çizmem de yani rüyam neyse onu e, uygulayacağım da. Şimdi şöyle geliyor bir şey. Bak şöyle geliyor. Şuradan da şöyle geliyor. Böyle böyle bir göbek. Ve bu burada duruyor. Bu göbek mi yoksa başka bir şey mi bilemiyorum ama şuradan şöyle bir şey geliyor. Şuradan şöyle bir şey geliyor. Şöyle. Ee, arkadaşlar şimdi burada şöyle bir iki tane kulak var. Ee, şöyle nokta olarak iki tane göz. Bu sağ tarafa doğru şöyle uzayan bir ağız var. Aynen böyle. Abi ben kulaklardan kurta benzettim. Yani bana onu andırdı ama bilemiyorum. Şimdi bu şöyle geliyor. Ee, şimdi dur. Ellerimle şurayı çizelim. Şuradan da şöyle geliyor. Ee, bunun şöylesi var. Yani böyle bir yeri var. Şurada kesik. Yani devam etmiyor. Ama o niye kesik onu anlamadım. Şuradan şöyle bir şey geliyor. Ee, bir de şuradan e, şöyle bir şey geliyor. Şimdi böyle e, şuradan şu şöyle ellediğim şeyi çizmeye çalışıyorum. Rüyamda ellediğimi çizmeye çalışıyorum arkadaşlar. Şöyle bir şey. Şimdi şöyle bir şey. Şöyle bir şey. Ee, bu arkadan e, şöyle şuradan şu şöyle bir şey geliyor. Şöyle oluyor. Bakın şöyle oluyor.
Böyle oluyor. Zaten bunun altı oyuk değil. Yani bir kütle. Hani şu mesela iki ayak arası falan. Burası bir kütle yani. Şey değil. Oyuk değil. Elin falan sokma yeri yok yani. Bir parça, taş parçası gibi bir şey. Böyle. Şimdi burada bir enteresan bir şey var. Şuradan bir kuyruk çıkıyor. Şöyle bir kuyruk çıkıyor. Şöyle geliyor ve bu yukarıya böyle bir ok gösteriyor. Yani ben bunu tabii anlamadım. Ya ben sanki aslan kuyruğu gibi benzettim ama şöyle bir kuyruk. Böyle bir kuyruk. Şimdi şöyle yapalım. Şuradan e, gene elliyorum şurayı. Nasıldı? E, şuradan bir arkadaşlar el geliyor. Dur şimdi öbür eli şöyleyse buradan bir el geliyor. E, şurada el, yani şeyi kol şöyle geliyor da şu kadar. Bunu e, şurada el görünmüyor ama şuradan bir şöyle bir şöyle bir sanki böyle bir dal var. Yani bu buğday e, dalı mıdır? Bir ne olduğunu ben tabii bilemiyorum. Şimdi bu da böyle. Ha şu alt tarafını tamamlayayım. Bu düzgün bir şey değil. Yani böyle yamuk yumuk yamuk yumuk bir şey arkadaşlar. Şöyle geliyor. Şuradan şöyle geliyor. Böyle bir parça. Şöyle şu şurası köşe gibi. Şöyle bir şey. Bu bir kütle, böyle bir şey. Bakın. Yani o ellediğim şeyin aynısını çizdim. İnanın ki aynısını çizdim. Ben şuraya imzamı atayım da şu tarafa, şuraya. Şu imzamı atayım ben buraya. Bu çünkü orijinal kalacak. Ee, buraya da ismimi yazayım. Dur şuraya. Eşref. Şuraya armağan sığar mı? Ar.
Armağan. Sığdırdım ve tam. Ya sanki böyle öyle bir oturttum ki Rabbim ya, ne bileyim ya, bilmiyorum arkadaşlar. Ee, şu şeyi de yazayım buraya şimdi. Ee, iki bin yirmi beş nasıl yazılır? Önce e, önce sene mi yazılırdı? Ee, evet ya, önce sene yazılır ha. iki bin yirmi beş İnşallah. Bunu bir unuttum da yani biraz o ilkokul zamanında şey yapmıştım. iki bin yirmi beş e, on iki Mart. Bugün on ikisi. on iki e, Mar, Mart Mart Çarşamba. Çarşamba Kitap harfi yazdım. Evet. Arkadaşlar şimdi sizi düzelteyim. Evet, gene şöyle dur, yerleştirelim de beni göremezsiniz sonra. Bir dakika, alıyorum aşağıya. Evet. Değerli arkadaşlar, bakın şu rüyamda gördüğüm ve gözümün önünden gitmeyen, çünkü gözümün önünden gitmesi için kağıda aktarmam gerektiğini ve herkesin bunu görmesi gerektiğini sesle bana geldi. Bu yani ses duyarak bunu, hani bir görüntü bir şey yok. Ee, his ve sesle rüyalarım benim. Ona göre size de anlattım. İşte şekil bu. Ama bu ne anlam var, nedir? Ben bilmiyorum tabii. Ee, ama rüyamda olanı çizdim. Acaba görebiliyor musunuz hakikaten net ya? Ben de yani emin olmak istiyorum esasında tam görmeniz için. Eksik bir yer yok. Tamamen neyse onu çizdim. Evet. Mümkün olduğu kadar yayarsanız bu videoyu, öyle zannediyorum ki bu neyse, nasıl bir rüyasa, bu bir rüya arkadaşlar. Ben bunun Nasıl bir şey o, ben çözemedim zaten kendim de. Ama gördüğüm buydu ve aynısını buraya çizdim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda inşallah değişik bir şeyler, e, hayal gücüm iyi çalışır. Belki de yeni bir dönem başlıyor benim için, bilemiyorum. Hoşça kalın diyorum.